Merhaba gençler. İyonik bileşiklerin Lewis nokta yapısıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar NaF bileşiğinin Lewis nokta yapısını yazarken önce elektron dizilişini yapıyoruz 11 Na'nın ve son yörüngesinde bir elektron olduğunu görüyoruz. Onun Lewis nokta yapısını önce kendi başına yazıyoruz. Aynı şekilde floru da arkadaşlar 2, 7 şeklinde dizip son yörüngedeki elektronu bu şekilde yazıyoruz. Şimdi sodyumun son yörüngesinde bir elektron var. Bu bir elektronu verip oktetine benzer, yani son yörüngeyi 8 yapar. Flor da arkadaşlar dışarıdan bir elektron alırsa oktetini tamamlamış olur. Son yörüngesini 8 yapmış olur. İşte arkadaşlar burada sodyum kendinde bulunan şu elektronu flora doğru veriyor. Verdiği zaman arkadaşlar sodyum artı 1 olup flor da arkadaşlar ne olmakta? Şu şekilde noktaları gösteriyoruz. Eksi 1 olmakta ve bu şekilde NaF bileşiğinin Lewis nokta yapısını göstermiş oluyoruz. Aynısını MgO bileşiğinde yapalım. MgO'da son yörüngede bakın Mg elementinde son yörüngede ne var? 2 tane elektron var. Biz bu iki elektronu Lewis nokta yapısı olarak yazdığımız zaman Mg'nin sağında solunda 2 elektronu gösteriyoruz. Oksijende ise toplamda 6 elektron var. Oksijenin Lewis nokta yapısını bu şekilde gösteriyoruz. Bakın oksijenin dışarıdan 2 elektrona ihtiyacı var. Magnezyumda 2 tane elektronu verdiği zaman oktete benzeyecek. Onun için arkadaşlar magnezyum bir elektronunu şu elektronun yanına, diğer elektronu da oksijenin bu elektronun yanına veriyor. Magnezyum kendisi artı 2 olurken dikkat edin Lewis nokta yapısı yazılırken köşeli parantez yapıp üzerine kaç tane elektron almıştı oksijen? 2 tane aldı. Eksi 2 yazıyoruz ve içeriye oksijenin okteti tamamlanmış biçimde belirtiyoruz bu şekilde. Burada size bir şeyden bahsedeyim. Karşınıza çıkabilir. NaF'de iyonik bağlı bileşik oluşurken, iyonik bileşik oluşurken bir tane sodyum, bir tane flora, bir tane elektron vermiştir. Bakın dikkat edin. Olan olayı söylüyorum. Bir tane sodyum, bir tane flora, bir tane elektron vermiştir. Evet, MgO bileşiğinde ise bir tane Mg, bir tane O'ya iki tane elektron vermiştir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi MgF bileşiğinde arkadaşlar MgF2 bileşiğinde Lewis nokta yapısı nasıl oluyor ona bakalım. Mg'nin son yörüngesinde 2 elektron var. Mg'yi bu şekilde yazdık Lewis nokta yapısı olarak. Florun 7 elektron var. Onu da bu şekilde yazdık. İşte Mg florla iyonik bağlı bileşik yaparken bakın arkadaşlar bir tane Mg iki tane florla birleşmiş. O zaman biz ne yapacağız? Mg'yi şöyle yazacağız arkadaşlar. Sağına bir flor koyacağız. Soluna bir flor koyacağız. Lewis nokta yapısını yazdık. Bakın Mg kendinde bulunan elektronu şuraya flora verecek. Buradaki bir elektronu buradaki flora verecek. Mg kendisi artı 2 yüklü olurken florlar oktetini tamamlamış ve eksi 1 yüklü olmuş olur. Mg F2'deki iyonik bileşik oluşurken ne olmuştur? Burada söylediğime çok dikkat edin. Bir tane Mg, iki tane flora birer tane elektron vermiş. Bunu not olarak yazabilirsiniz. Bir tane Mg, iki tane flora birer tane elektron vermiştir arkadaşlar. Evet canlar, iyonik bileşiklerin formüllerini nasıl yazıyoruz? Arkadaşlar iyonik bileşiklerin formülleri yazılırken önce katyon yazılır, sonra anyon yazılır. Yükler çaprazlanıp iyonik bileşik yazılır. Örnekler üzerinde gösterelim. Örneğin arkadaşlar magnezyum artı 2, klor eksi 1. Yükleri alıp çaprazlıyoruz şu şekilde arkadaşlar ve Mg Cl2 meydana geliyor. Eğer ki üstteki yükler aynı olursa arkadaşlar, bakın Mg artı 2, oksijen eksi 2. Birinde artı 2 yük var, birinde eksi 2 yük var. Eğer ki üstlerde sadeleşme varsa sadeleştiriyoruz. Artı 2 ile eksi 2, 2 ile sadeleşir. Sanki üstlerinde 1 kalır. Arkadaşlar birleri de çaprazladığımız zaman birleri göstermiyoruz. Çaprazlama yaptığımız zaman birleri göstermiyoruz. Eğer ki köklerle çaprazlama yaparsak, örneğin bakın Mg artı 2, NO3 eksi 1. Eğer kökün altına bir sayı gelecekse kökü parantez içine alıp o sayıyı parantezin altına yazıyoruz. Bakın buradaki 1 Mg'nin altına gitti, onu göstermiyoruz. NO3'ün altına 2 geleceği için parantez içine alıp 2'yi yazıyoruz arkadaşlar. Evet, iyonik bağlı bileşiklerin formüllerini de bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Evet gençler, iyonik bağlı bileşiklerin Lewis yapısının gösterimini föyde de siz kendiniz bu boşluklarda benim yaptığım gibi doldurabilirsiniz. Ben zaten benzerlerini yaptım. Gelelim örnek 1'e arkadaşlar. Lityum florür bileşiği ile ilgili iyonik bir bağlı bileşiktir demiş. Evet, iyonik bağlı bileşiktir çünkü lityum metaldir, flor ametaldir. Lityum florür bileşiği iyonik bağlı bileşiktir. Lityum dublet, flor oktet kuralına uyar demiş. 3 lityuma bakarsak elektron dizilişi 2, 1. 9 flora bakarsak elektron dizilişi 7. Lityum son yörüngesinde olan bir tane elektronu verip 2'ye yani dublete benzer. Flor da dışarıdan bir elektron alarak son yörüngesini 8'e benzetir. Oktet kuralına uyar. Bu da doğrudur. İyonik bileşiğin lityum florürün Lewis nokta yapısına gelirsek, lityum kendinde olan bir elektronu flora verir. Flor eksi 1 yüklü olur ve bu şekilde gösterilir. Lityum da artı 1'dir. Lewis nokta yapısı da bu şekilde doğrudur. 11X element atomu ile 16Y element atomu arasında bileşik oluşumu ile ilgili oluşacak bileşiği yazmaya çalışalım. 11X arkadaşlar, bakın 11X alacağı değerlik nedir? 2, 8, 1. 11X'in alacağı değerlik artı 1'dir. Kendisine en yakın soygaza benzeyecek. Son yörüngesindeki şu bir elektronu verip X üzeri artı 1 iyonunu oluşturacak. 16Y'ye bakarsak 16Y'nin dizilişi 2, 8, 6. Onun da dışarıdan 2 elektron alması lazım. Demek ki Y'de bileşik yaparken ne yapacak? Eksi 2 değerlik alacak. Biz X ve Y arasında oluşacak bileşiği yazarsak X artı 1, Y eksi 2 çaprazlama yaparsak ne oluyor arkadaşlar? X2Y formülü oluyor. Bu bileşik oluşurken arkadaşlar Lewis nokta yapısından gösterelim. X bakın bir tane tek var. Y'de iki tane tek var. X'de şurada bir tane tek koyalım. Şimdi burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın biz şu 6 numarayı dizersek. Evet gençler, X2Y bileşiğinin Lewis nokta yapısını açıklayalım, yazalım arkadaşlar. Şimdi Y'de 2 tane çift, 2 tane tek elektron var. X'te ise tek elektron var arkadaşlar. X kendinde bulunan, bakın buradaki X kendinde bulunan elektronu Y'ye verir. Buradaki X'teki elektron Y'ye verilir. Y elektronları alıp oktetini tamamlar. Etrafı 8 olur arkadaşlar ve üzeri eksi 2 ile gösterilir. X ise artı 1. Buradaki X ne yapar? Artı 1 yapar. Bu şekilde gösteririz. Bir tane X atomu bir elektron verir demiş. Evet doğrudur. Bir tane X atomu bir elektron verdi. Gördük Lewis nokta yapısında. Bir tane Y atomu dışarıdan 2 elektron alır. Doğrudur. Oluşan bileşik iyonik bağlıdır. Evet, iyonik bağ içerir elektron alışverişiyle olduğu için. Gençler, iyonik bağlı bileşikler örgü yapılıdır. İyonik örgüden oluşur. İyonik örgü çok sağlamdır. İyonik örgü atomların, iyonların belli bir kurala göre dizilmesiyle oluşur. Yani burada tuz kristalinde 6 tane anyonu, 6 tane katyon, 6 tane katyonu da 6 tane anyon çevrelemektedir. İşte bu şekilde 6 katyon, 6 anyondan oluşan en küçük birime biz birim hücre diyoruz. İşte bu şekilde iyonik bileşikler birim hücrelerden meydana gelmiştir. Birim hücreler örgü yaparak iyonik bileşiği meydana getiriyor arkadaşlar. İyonik bileşiklerin özelliklerine gelirsek, iyonik bileşiklerin yapıları çok sağlamdır. İyonik bileşikler erimeye karşı, kaynamaya karşı çok dayanıklıdırlar arkadaşlar. İyonik etkileşimler güçlü elektriksel kuvvetler olduğundan erime ve kaynama noktası iyonik bileşiklerin çok yüksektir. Fakat iyonik bileşikler fiziksel etkiye karşı dayanıksızdır. Bu yüzden sert ve kırılgandır. Yani biz tuzun üzerine çekiçle vurduğumuz zaman tuz zaten parçalanıyor. Hepimiz görmüşüzdür. İyonik bileşikler arkadaşlar katı halde elektriği iletmezler. Ancak sıvıları ve çözeltileri elektriği iletir. İyonik bileşikler suda iyonlaşarak çözünürler. Bir iki örnek verelim arkadaşlar. Bakın CaCl2 bileşiğini biz suyun içine atarsak kendini oluşturan iyonlara dönüşüyor suyun içinde arkadaşlar. Şu şekilde iyonik bir çözünme meydana geldi. Gençler burada bir iki tane bileşiği yazalım. Na artı ile N-3'ü nitrürü yazalım. Bakın burada artı 1 var. Burada eksi 3 var. Çaprazlarsak bu 3 buraya gelecek. Bu 1 buraya gelecek ama gelen 1'i göstermeyeceğiz. Na3N olmuş olacak. Bakın burada eksi 2 var. Burada artı 2 var. Sadeleşir arkadaşlar. Üstler sadeleşir. F, S bileşiği meydana gelir. Evet, bir tane kök yapalım arkadaşlar. NH4 artı ile PO4 eksi 3'ten oluşacak bileşiği yazalım. Bu 3 NH4'ün altına geliyor ama ne demiştik? Kökün altına gelirken kök parantez içine alınır. Bir sayısı ise gösterilmez demiştik. Bir de buraya geliyor arkadaşlar. Gençler, iyonik bileşikleri adlandırabilmek için bazı anyonların ve katyonların ismini bilmemiz lazım. Artı bir yüklü olanlar lityum, sodyum, potasyum, gümüş, amonyum. Bunlar bizim karşımıza en çok çıkacak katyonlardır. Berilyum, magnezyum, kalsiyum, baryum, çinko ve alüminyum artı 3 değerlikleri. Buradaki tablolardaki ifadeleri bilmemiz lazım. Yoksa iyonik bağlı bileşikleri ya da kovalent bağlı bileşikleri yazarken sıkıntı çekeriz. Bunları çalışmanızı, ezberlemenizi istiyorum. Özellikle yazarak çalışın. Ne kadar çok örnek çözerseniz o kadar hızlı öğrenirsiniz. Bazı anyonlara gelelim arkadaşlar. Eksi 1 yüklü. Anyonlarda isim değişiyor arkadaşlar. Genelde sona ür ve it gibi ifadeler geliyor arkadaşlar. Bakın florür, klorür, bromür. Bakın yani flor atomik haldeyken, yani iyon değilken ismi flordur ama eksi 1 yüklü olursa ismi florürdür. Klor eksi 1 yüklü oldu, klorür meydana geldi. Bromdan bromür meydana geldi. İyottan iyodür meydana geldi. Bazı kökleri de bilmemiz lazım. Hidroksit, nitrat, siyanür, asetat, bikarbonat, permanganat. Oksit, bakın O üzeri eksi 2, yani oksijen normal atom halindeyken oksijen olarak ismi var ama eksi 2 yüklü olduğunda ismi oksit olur. Yine kükürt arkadaşlar. Kükürt sülfür diye okunur arkadaşlar. Eksi 2 değerlikli oluyor ve sülfür meydana geliyor. Sülfat, sülfit, karbonat, kromat, dikromat. Arkadaşlar burada birkaç tanesi fazla yazılmış ama olsun, herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Evet, eksi 3 yüklü olan nitrür, fosfür, fosfat ve fosfit var. Arkadaşlar bakın bu formülleri PO3 eksi 3 fosfit, PO4 fosfat, P üzeri eksi 3 fosfür, bunları ezbere bilmemiz lazım. Evet, iyonik bileşikleri adlandırırken arkadaşlar ilk önce katyonun ismi söylenir. Daha sonra anyonun ismi söylenir. Şunu unutmayalım. Oksijen bileşik yaparken oksit arkadaşlar Kükürt bileşik yaparken anyon olduğu zaman sülfür diye okuyoruz. Şimdi sodyum ve klordan oluşan bileşiği yazalım. Oluşan bileşik NaCl'dir. Çaprazlamadan geldi. İsmi nedir? Hepiniz biliyorsunuz. Sodyum klorür arkadaşlar. K ile F, KF bileşiği oluşur. Potasyum. Beraber okuyoruz. Bakın potasyum. F de arkadaşlar florür. Çünkü niye? Buradaki flor eksi 1 olduğu için ismi florürdür. Şimdi gelelim magnezyuma. Magnezyum arkadaşlar. Magnezyum çaprazlama yaparsak Mg'deki artı 2 iyotun altına gider ve Mg I2 olur. Beraber okursak magnezyum iyodür meydana gelmiştir. Magnezyum iyodür. Kalsiyumla sülfür arasında oluşan bileşiğin formülü yazılırken üstte eksi 2 artı 2 olduğundan dolayı çaprazlama yapmadan önce sadeleşme yapılır. İkisi de <clears throat> 1 1 olur ve Cas şeklinde yazılır. Adlandırılmasına gelirsek kalsiyum sülfürdür arkadaşlar. Evet, köklerden yapalım arkadaşlar. 8 ve 9'u yapalım. Sodyum ve nitrat arasında oluşacak bileşiğin önce formülünü yazalım. Çaprazlamadan NaNO3 gelir. Çünkü bakın burası eksi 1, burası artı 1. İsmi sodyum nitrattır arkadaşlar. İsmi sodyum nitrattır. K ile SO4 eksi 2'yi çaprazlarsak o 2 K'nın altına gidiyor. K2 1'i göstermiyoruz biliyorsunuz. SO4 şeklinde yazıyoruz. K2SO4. Bakın K'nın ismi potasyum. Buradaki kökümüzün ismi sülfat. Beraber okursak potasyum sülfat. Evet, beraber okursak potasyum sülfat yapar. Evet gençler, 11 ve 13'ü bir de arkadaşlar 15'i yapalım. Çinko ile arkadaşlar hidroksit arasında bir bileşik yazalım. Çaprazlamadan dolayı ZnOH2 meydana gelir. Bakın Zn artı 2'nin ismi çinkodur. OH eksinin ismi hidroksittir. Beraber okursak evet, çinko hidroksit diyeceğiz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Çinko hidroksit diyeceğiz. NH4Cl bileşiği oluşur. Beraber okursak amonyum klorür. Siz yazın arkadaşlar. Amonyum klorür. NH4 ve CN'den NH4CN meydana gelir. NH4'ün ismi amonyum. Evet, CN üzeri eksinin de ismi siyanür. Beraber okursak amonyum siyanür. Evet gençler, değişken değerlik alan metallerde isimlendirmeye dikkat etmemiz lazım. Biz buradaki değişken değerlik alan elementleri bilmek zorundayız. Bakın arkadaşlar, demir, bakır, kurşun, kalay, civa, krom genelde çıkmaz arkadaşlar. Bunu pek bilmeseniz de olur. Evet gençler, şimdi burada bakın demir 2 klorür ve demir 3 klorür nasıl yazılmış onu görelim. Demir bakın burada artı 2 değerliklidir. Demir bu bileşikte artı 2 değerlik olduğu için bunun ismi demir 2 şeklindedir. Bakın demir 2 şeklinde. Önce katyonun adını söylüyoruz, demir 2. Daha sonra ne yaptık? Anyonun ismini söyledik, klorür.
Burada bir hatırlatma yapayım. Buradaki sayıların kesinlikle atom sayısıyla bir alakası yok. Bakın dikkat edin, kesinlikle atom sayısıyla bir alakası yok. Oradaki metalin değerliğini belirtir arkadaşlar. Bakın oradaki metalin değerliğini belirtir. Bakın inceleyelim. Bakır 2 oksit, bakır 1 oksit. Sakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Buradaki 2 sayısı ve 1 sayısı bakırın bize değerliğini gösteriyor. Kesinlikle arkadaşlar oradaki oksijenin ya da bakırın sayısını göstermiyor. Bakın bakır 2'den oluştuğu için bakır 2 oksit, bakır 1'den oluştuğu için bakır 1 oksit. Evet gençler, bir iki tane değişken değerliklerden örnek yapalım. Şimdi demir değişken değerlik aldığı için bunun ismi demir 2'dir. Önce biz formülünü yazalım. Formülden çaprazlamadan FO geliyor. Şimdi FO yazılmış olan formülü isimlendirmek için dikkat edin. F'nin buradaki değerini bilmemiz lazım. F'nin oradaki değerli neydi? Artı 2 idi. Artı 2 olunca ismi ne olacak? Demir 2 oksit olacak. Biliyorsunuz O üzeri eksi 2 de oksitti. Evet, şunu yapalım. SnOH2 meydana gelir. Dikkat edin, burada kalay artı 2 değerlidir. İsim kalay 2 hidroksittir. Evet, ismi kalay 2 hidroksittir. Değişken değerlik alanlarda bu şekilde arkadaşlar. Değişken değerlikler bize sorulabiliyor. Örnek 8. Aşağıdakilerden hangisinin adlandırılması karşısında doğru verilmiştir? Potasyum, evet arkadaşlar bakalım. Bakın KNO3, potasyum nitrat. Bakın doğrularını söyleyeyim, ben yazmayayım. Potasyum nitrat. CaSO3, kalsiyum sülfit. Bakın bu da yanlış. Bu da yanlış. Na2CO3, sodyum karbonat ifade doğrudur arkadaşlar.